Rüyada gemi görmek genellikle yolculuk, değişim ve yeni fırsatlar anlamına gelir. Rüyanın detaylarına göre farklı şekillerde yorumlanabilir. Büyük ve sağlam bir gemi görmek, başarı, bolluk ve güvenli bir yolculuk işaretidir. Hayatınızda büyük bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Denizde ilerleyen bir gemi görmek, hedeflerinize doğru ilerlediğinizi ve hayallerinize ulaşmak için doğru yolda olduğunuzu gösterir. Gemi batması, hayal kırıklıkları veya zor bir süreç anlamına gelebilir. Ancak bu rüya, geçmişteki hatalardan ders çıkarmanız gerektiğine de işaret edebilir. Gemiye binmek, önemli bir değişiklik yapacağınızı veya yeni bir yolculuğa çıkacağınızı gösterir. Bu, hem gerçek bir seyahat hem de manevi bir dönüşüm olabilir.